Ne kaldık böyle? Ya, girmek istemediğine emin misin?
Değilim. Cemre nasıl emin olayım ki zaten?
E niye girmiyorsun o zaman?
Zeynep abla gelecek birazdan Cemre. Beni görecek evde. Ondan sonra bir sürü tantana. Yok efendim Kerem senin bu kızın peşinde ne işin var liseli ergenler gibi Kerem. Yok efendim Kerem sen hayırdır işin gücün yok mu senin Kerem? Demez mi bunlar, demez mi bana?
E desin ne olacak ki? Neyse senin için rahat etmeyecek. İyi geceler bütün gün ver de ben içeri gireyim hadi.
Neyse iyi.
Bu arada yarın sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Söylemeyeceğim. Hadi iyi geceler.
Cemre ama böyle olmaz ki sen yani gecenin bu vakti bana diyorsun ki yarın sana bir sürprizim var. Ben şimdi nasıl uyuyacağım evde?
Uyuma.
Zeynep ablanın da daha geleceği yok herhalde ya sen. Kahve içerim vallahi.
Kahve nasıl olsun?
Orta olsun.
Gerçekten mi?
Evet Cemre, orta içiyorum ben kahveyi.
Yok şey yani gerçekten kahve mi içeceğiz?
Yani çay da olur tabii, yanında bir de su. Soğuk su güzel. Yardım edebilirim istersen sana ama. Beraber hazırlayabiliriz. Zahmet olmasın. Ya Cemre ya. Ya. Ya harbi bilerek yapıyorsun ha. Benimle oynamak böyle hoşuna mı gidiyor senin, beni böyle zorlatmak, çabalatmak? Ha?
Yani biraz öyle oluyor evet.
Ya ama Cemre insan sevdiğine böyle zulmetmez ya. Ha?
Etmemeli. Yani etmemeli tabii. Ama insan sevdiğiyle geçirebilecek vakti ya da fırsatı kaçırmamalı. Ya da o fırsatı yaratmalı bence.
Bak bak. <laughs> Bak ip yine benim boynuma dolanıverdi ya.
Yani ne alakası var? Ben sadece doğruyu söylüyorum. Neyse ben kahveni yapayım. Ortaydı değil mi?
Sen beni daha ne kadar delirteceksin ya? Ha? Daha ne kadar çekeceksin kendine yani? Nasıl olacak o işler? Senin odan aşağıda mıydı Cemre?
Tam aşağıda evet ama kahveyi burada içeceğiz.
Kahve istemiyorum.
Burada istemiyorsun.
İstemiyorum.
Ne istiyorsun?
Yani odanı görmek isterim tabii Cemre. Gıcırdayan kapılar var mı falan. Oralara bakmak isterim bir. Nerede odan?
Ama Zeynep her an gelebilir.
Gelsin.
Gelsin.
Gelsin ya. Artık benim saklayacak bir kalbim yok ya. Ne yapayım? Her şey alenen ortada zaten baksana. Ayrıca böyle bakan bir kadın var. Kim ne derse desin boş. Cemre. Uyuyorlardır hala değil mi?
Uyuyorlardır. Daha sabahın 5'i.
Vallahi Zeynep abladan kaçalım derken bir de Kadir abiye yakalanırsak var ya. Daha sittin sene kurtulamayız elinden, ben sana söyleyeyim. Oğlum neye gülüyorsun sen?
Diyor ben bir şey gülmüyorum hadi.
Ya neyse. Bir şey gülüyorsun ama hadi neyse hadi.
Kerem?
Günaydın, erkencisin.
Ha, öyle erken kalktım, uyku tutmadı ya, susadım da. Siz hayırdır?
Ya telefonu unutmuş Cemre, ben onu getirdim. O sırada işte şimdi biraz önce girdim yani. Çıkacağım hemen. De işte benim de işlerim var aslında.
Ben hiç duymadım kapı sesi falan.
Diyor zaten ben çalmadım zili ya. Geldiğimde kapı açıktı. Cemre de çöpe atıyordu. Ben de görünce Cemre'yi, o da kapı açık olunca beraber işte.
Cemre bu saatte çöp mü atmış?
Hı. Yani değil mi?
Evet.
İyi.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz, sağ ol telefon için.
Sabah çıkarken bir şey söyledi mi arkamdan Zeynep abla peki Cemre Hanım?
Yo, bir şey söylemedim.
Hadi hadi. Kesin söylemiştir.
Ne, gerçekten söylemedim.
Yani ne bileyim senin çöpe çıkman, benim o ara telefonunu vermek için sana geliyor oluşum falan. Biraz inanmadı gibi yani bana. Öyle geliyor.
Bence çok mantıklı bir açıklamaydı.
<laughs> Ya. Ya rezil olduk ya Cemre. Vallahi nasıl bakacağım ben Zeynep ablanın suratına? <laughs>
Hani bu gülümseme uğruna ayıplanacaksak ölelim daha iyiydi. Hayır sen böyle heyecanlıyken boş mu konuşuyorsun yani? Ben sana bir daha inanmayayım o zaman, okey.
Ben ne boş konuşacağım Cemre, sen benim nefesim kalbimsin, sen benim, sen çiçeğimsin benim ya.
Öyle miyim?
Öylesin tabii. Öylesin yani.
Ya benim yanımdayken şu avukatlığından biraz feragat etsen ne olur? Ne olur yani? Ben böyle hep yokuş aşağı koşuyorum. Hayır, bir yerden sonra havalanıyorum. Ayaklarım yerden kesiliyor. Takla atmaya başlıyorum. Oralar sıkıntılı.
Ben sadece içimden ne geliyorsa, yani ne düşünüyorsam onu söylüyorum. Bence sen de yapmalısın.
Vallahi Cemre Hanım, sana şöyle söyleyeyim, ben o konuda seninle yarışamam. Sen doğuştan haklısın zaten. Haklı olmak için doğmuşsun. Ama ne yalan söyleyeyim, yakışıyor. Neymiş şu sürpriz? Söyle bize de biz de bilelim ya.
Ya söylemeyeceğim.
Cemre, en azından ucundan azıcık çıtlat ya. Neyle alakalı yani? Konu ne? Onu bilelim yani. Yoldayız, gidiyoruz. Birazdan oradayız zaten.
Beni sevmenle alakalı.
Cemre, bu çok genel bir tabir. Oho, ona gelene kadar her şey seni sevmemle alakalı. Yani günün doğuşu, günün batışı, rüzgarın ağaçlara, yapraklara vuruşu, ne bileyim o çıkardığı ses. Aklıma gelebilecek her şey seninle alakalı. Şöyle düşünüyorum da.
Öyle mi?
Tabii öyle.
O zaman şöyle söyleyeyim. Bu sevgi için nelerden vazgeçebileceğinle ya da neler yapabileceğinle alakalı.
Ya tamam bak tamam sustum. Ben hiçbir şey sormuyorum sana, sen de hiçbir şey söyleme, tamam mı? Konuşmayalım. Ama yani bu böyle oldukça ben daha az merak ediyor değilim ki. Ben daha çok merak ediyorum. Tamam sustum. Kapattım. Kapattım.
Sahibi bu caddenin çok işlek olduğunu söyledi. Ve her şey çok yeniymiş. Yani hiç vakit kaybetmeden direkt başlayabilirsin. İçine sinerse hemen tutalım bence.
Cemre, bak tamam. Ben sana olur verdim. Tamam dedim. Seni anlıyorum da ama...
Ya ama yok. Ya artık yok. Ya Kerem, biz birbirimize bir söz verdik. Ve artık birbirimizden yardım istemekten çekinmeyecektik. Ben çekinmiyorum. Her zor koşulda benim yanımdasın ve bu beni mutlu ediyor. Ben senin yanında olunca neden mutlu olmuyorsun anlamıyorum.
Ben mutluyum Cemre, sen yanımdayken. Nasıl yani? De bu başka işte Cemre, bu...
Kerem. Ya babam ben sadece sevgisini istediğim halde bana bir sürü para bıraktı. Ama onu mutluluğumuz için kullanamayacaksak o para benim umurumda değil. Hadi lütfen Kerem. Hadi kırma beni ne olur. Ya bu kadar zor olmamalı. Ya sevdiğinle bir olmak bu kadar zor olmamalı. Lütfen. Hadi.
Evet gençler. Ne yapıyoruz? Bir karara vardınız mı?
Heh.
Oğlum.
Annem.
Canım.
Babam evde mi?
İçeride, içeride. Gel.
İçmeyelim artık.
Yok yok. Hadi gel geç içeri.
Kerem, hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Hoş bulduk.
Ya bir şey yok. Bir şey var, bir şey olmuş.
Oldu oldu anne, bir şey oldu, evet oldu.
Hayırdır inşallah.
Vallahi hayır baba. Dükkan açıyorum ya. Bir dükkan kiraladım. Bakalım motor tamiri için işte.
Ah Kerem.
İş kuruyorum yani. Bir arkadaştan borç aldım. Aydan aya işte ödeyeceğim anne.
İyi yapmışsın oğlum. Aferin sana.
Aynen anne.
Ödersin, ödersin. Sen dürüst bir çocuksun.
Sağ ol baba. Nasıl gidiyor senin? Zor olmuyor değil mi?
E işte. Bazı günler zor geçiyor, bazı günler kolay. Misal mesela senin böyle mutlu günlerini görünce kolay.
Vallahi baba o zaman alış. Beni artık böyle göreceksin çünkü. Meral arıyor anne. Efendim Meral.
Ne haber Kerem?
İyidir, ne oldu? Yakup'un ölüm haberini mi aldın?
Ha aldım ya onu da ben seni başka bir şey için aradım. Müsaitsen bir buluşalım.
Olur, mahallede misin sen? Neredesin?
Aynen.
Tamam, ben birazdan oradayım, geliyorum. Ya öyle işte, tamam onu söyleyeyim diye ben şey yaptım, geldim.
İyi.
Kaçıyorum ben.
Tamam tamam hadi sen bak işine oğlum.
Tamam. Ya bu arada haftaya dükkan açılırken gelirsiniz değil mi?
Geliriz oğlum, gelmez miyiz?
Baba.
Gelirim oğlum.
Eyvallah. Anne.
Oğlum.
Hadi görüşürüz. Gidelim.
Ne haber kanka?
İyidir. Seni sormalı.
İyiyim. Küllerimden doğuyorum.
Kendi küllerinden mi doğuyorsun yoksa Yakup'un küllerinden mi doğuyorsun Meral? Sen ne yaptın kızım? Sen ne yaptın Meral?
Dur ya, bir şey yapmadım ben. Allah Allah. Ben Yakup'u cayır cayır yakacağım ha. İçim kaldırmaz benim bir kere öyle şeyleri. Yani. Ama ne yalan söyleyeyim, öldüğünü duyunca çok rahatladım. Sen de rahatladın, doğru söyle.
Ya.
Ne ya, sevinmedin mi öldüğüne?
Meral, ne diyeceksen söyle. Hadi. Niye çağırdın beni kızım sen?
Demir hortladı.
Ne demek?
Yani çocuk fenalarda.
Beter olsun da. Hayırdır sen ne diyorsun?
Beni senle vurmak istedi.
Nasıl yani?
Şey işte, eğer Cemre aradan çıkarsa biz seninle tekrar birlikte olabilirmişiz falan. Salak.
Ne demek? Cemre aradan çıkarsa. Kızım açık açık konuşsana. Ne dedi tam olarak sana Demir ya? Olduğu gibi söylesene bana.
Cemre'yi istedi işte.
Eyvah eyvah.
Ne oldu?
Cemre, Cemre aç şu telefonu Cemre. Bir kere aç şu telefonu kurban olayım ya. Bir kere aç şu telefonu ya.
Nereye?
Adliyedeydi, duruşması vardı, ona gidiyorum.
İyi haber ver bana.
Ya pardon, bunu açmam lazım.
Tabii.
Efendim Kerem?
Ya niye açmıyorsun şu telefonu ya? Panik oldum sana bir şey oldu diye.
Ya ben çok garip bir karşılaşma yaşadım da sana geri dönmeyi unuttum.
Ne karşılaşması? Sen neredesin? Kiminlesin?
Annemi çok iyi tanıyan biriyle birlikteyim.
Kimmiş o?
Orhan Bey'le.
Ha hani şu hani anlattığın annenin...
Evet, aynen. Ben seni sonra arasam olur mu?
Dur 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 Cemre, kapatma dur.
Ne oldu?
Biraz önce Meral'le birlikteydim. Bu demir manyağı Meral'i arıyor. Senden intikam almak için yardım istiyor. Ben de panik oldum, korktum sana bir şey oldu diye.
Ha, yok, yok ben gayet iyiyim, merak etme.
Cemre aman gözünü seveyim bak bu adam deli, bu adam manyak. Dikkatli ol.
Tamam, dikkat ederim. Ya buradan çıkarken ararım seni hatta.
Ara muhakkak ara beni. Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Erkek arkadaşın da değil mi?
Evet.
Merak etmiş seni.
Ya bu aralar hayatlarımız çok karışık. Yani aslında en başından beri çok karışık.
Nasıl tanıştınız?
Ya o kadar uzun bir hikaye ki yani bütün günümüzü alır ama çok imkansız şartlar altında bir araya geldik.
Annenle ben gibi yani.
Siz nasıl tanıştınız?
Ben babanın yani Selim Bey'in şirketinde güvenlik görevlisi olarak çalışıyordum. Annenle baban ofise gelip giderken görürdüm onu. Cemre, senin annen öyle güzel, öyle masum, öyle kalbi temiz bir kadındı ki. O ofise gelirken uzun uzun bakardım ona. Yüzünü kalbime kazımak için. Ya beni fark etmediğini sanırdım ama meğer öyle değilmiş. O da beni fark etmiş. Sonra bir gün ilk Cemre'nin düştüğü gün buluştuk onunla. Sonra daha az, çok daha az görüşmeye başladık. Çünkü hamileydi sana.
Benim sizinle bir kan bağımın olma ihtimali yok değil mi?
Yani yıllardır kendime sorduğum soruyu şimdi sen bana soruyorsun.
Var yani.
Evet, var.
Öyle bir ihtimal var ve 27 yıldır karşıma çıkmadınız. Babam ölmeseydi çıkmaya da bilirdiniz, öyle mi? Babam olmayabilir de kendisi.
Cemre bak, bilmediğin şeyler var, konuşmamız lazım.
Evet, bilmediğim şeyler var ama bildiğim bir şey var. O da siz çok korkak bir adammışsınız.
Cemre bak öyle değil lütfen. Cemre ne olur oturup konuşalım lütfen.
Benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim kalmadı. Yıllardır neredeyseniz oraya geri dönün. Ve bir daha da benim karşıma çıkmayın.
Cemre ne olur.
Cemre? Ne oldu sana? Sen niye bu kadar üzülüyorsun? Sen babanın cenazesinde bile bu kadar ağlamadın.
Demir, senin ne işin var burada? Nasıl girdin buraya?
Ben gerçekten bu zeka yarışından çok sıkıldım ama sen de bana sürekli fırsat verip duruyorsun. Ya biliyorsun bu araba firmaları yedek anahtarlar üretiyorlar. Babanın vasiyetini ararken de anahtarlardan birini kasasında buldum.
Ne istiyorsun benden?
Beni tanımanı istiyorum. Çünkü biliyorsun bizim ilişkimiz çok uzun sürmedi ne yazık ki. Sana kendimi iyi tanıtamadım. Sen beni yanlış anladın, yanlış tanıdın.
Ben seni yeterince tanıyorum Demir. Sen hiç merak etme.
Evet yani tanısaydın, <laughs> gerçekten beni tanısaydın sana neler yapabileceğimi bilirdin.
Saçma ama ne yapacaksın ha? Hayır ne yapacaksın? Öldürecek misin beni? Ya şunu bir bırak ya Allah aşkına. Kendini küçük düşürmeyi bırak artık.
Beni artık küçük görme! Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Sana gücümü daha farklı bir şekilde ispat edeceğim.
Ben seninle hiçbir yere gitmiyorum.
Hadi! Gidiyoruz. Şaka yapmıyorum. Ciddiyim.